Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kutu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Yine Candan Mühendislik'teyiz şu an. Ee, aracın bujilerini kontrol ediyoruz. Bujilerimiz ne alemde? Ee, bujinin önemini sizlere anlatmaya çalışacağım. Bakalım ne alemde çıkacak bujilerimiz. Normal orijinal bujileri var aracın üzerinde. Ee, yaklaşık yirmi bin kilometreye yakın bir yol yapmışızdır muhtemelen. Yani yirmi bin olmasına on beş bin bankosu var. Öyle söyleyeyim sizlere. Şu an bujileri çıkarttık. Ne alemde bujiler. Yani şu an hala üzerlerinde şeyler var. Zaten orijinal bujileri. Bunları ben daha önce taktırmıştım. Arkadaşlar bu buji konusunda önemli bir noktaya parmak basmak istiyorum. Aracın e, ruhsat bilgilerine, şase numarası girerek araca uygun olan bujiyi takmanız gerekiyor. Farklı buji takarsanız şu görmüş olduğunuz e, ateşleme bobinleri, bu niye yağlanmış ya? Bu ateşleme bobinleri arkadaşlar, bu ateşleme bobinlerinde patlama yapıyor. Yani bunlar bozuluyor. Bozulduğu zaman da size çok yüksek masraflar çıkartıyor. E, buji değişimi önemli. Candan Mühendislik'te işte L P G'de araçlar için özel üretilmiş bujiler de var. Yalnız e, iridyum bujiler ve nikel bujiler diye ikiye ayrılıyor bunlar genel anlamda. Şu görmüş olduğunuz buji yanıyor elim bu arada, çok sıcak. E, nikel buji. Bunun ömrü yirmi bin kilometre. İridyum bujilerin ömrü ortalama altmış bin kilometreye kadar ömürleri var. Şu an bujilerimizi söküyoruz. Arkadaşlar şu an bujilerimiz bu alemde. Şöyle bir netleyelim bir. Görüntüyü netleyebilirsek. Evet. Tırnak aralıklarını görebiliyorsunuz. Bakalım ee, sonuç nasıl çıkacak? Bunlar N G K üzerindeki bujiler. Araca uygun olarak almıştım ben bunları. Şu an yarının altında gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, gittik sıfır buji aldık geldik. N K G'nin Lancia orijinal diye tırnak aralıklarını görüyor musunuz? Hepsi farklı farklı. Oynanmış tırnak aralıkları. Geri götürüp iade edeceğiz. Olmadı eski yerini geri takarız en, en kötü ihtimalle. Şu an görüyorsunuz. Sıfır aldık bujileri de ya.
Bak artı şeyler de uçları da farklı. Bak bunun ucu ince, bunun ucu kalın.
Ben de ben de fark ettim. Onu da onun için dikkatimi çekti.
Bak gördün mü? Bak bu bujiler farklı bujiler.
Evet evet.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bu normalde resmi bir parçacıdan aldı geldi ama bak farklı. Bu arada kodlarına bakalım.
Kodları birebir aynı tutuyor.
Ya böyle bir şey yok ya. Abi bunun biri, bunun biri sahte, ben sana söyleyeyim. Bak şeyleri de farklı.
Bak bu şu bak bak şunlar da farklı, görüyor musun?
Bak bunlar farklı. Bak bu, bu bak.
Silik yazılar, silik yazılar.
Bujinin uçlarını görüyor musunuz? Bak bunlar farklı.
Arkadaşlar sahte bujiye dikkat.
Bak.
Bunlar orijinaldi, bu sahte. Bak bu sahte.
Evet.
Gördün mü? Bak bu sahtesi.
Evet, ağızlar farklı, şeyler farklı. Bunları olduğu gibi iade, iade edelim biz en iyisi.
Aynen. Aynen aynen.
Bir şey yapmayalım. Farklı.
Sen şimdi, sen şimdi bunları götür abi. Bak zaten bak bunun ağzı açık.
Evet.
Bunun da bu ucu farklı, ucu farklı, gördün mü?
Ben de dikkatimi çekti. Buradan açınca baktım.
Tamam mı?
Bunlarla karşılaştırdım eskiyle.
Bak hiç, hiç alakası yok.
Eskileri daha iyi gözüküyor onlar.
Yani bir götür, eğer sana sıkıntı yaparsa takalım eskisini. Al abi.
Eyvallah abi. Evet arkadaşlar, e, orijinal bujileri almıştık. Geri iade ettik maalesef. E, şimdi eski bujileri tekrar takacağız. Şöyle göstereyim eski bujilerimizi. Birazcık daha olmasa bineceğiz bujilerde. Bujiyi değiştiremedik şimdilik. İlerleyen zamanlarda değiştireceğiz inşallah. E, orijinal bujide böyle bir hata yaşadık. Geri götürdük, iade ettik. üç yüz sekiz T L'ye almıştım. dört tane orijinal bujiyi. Şu an ortalama herhalde bin iki bin kilometre daha bunlara bineriz. Ondan sonra nasip olursa değişimini gerçekleştiririz. Arkadaşlar e, eğer bujilerde şey bulunamazsa, e, nasıl söyleyeyim, L P G bujisi araca uygun üretilmemişse e, orijinal bujiden vazgeçmeyin. Orijinal buji önemli. Onu söyleyeyim sizlere. Tabi bujiler çok bitik olsaydı, çok aşırı derecede bitik olmuş olsaydı e, muhtemelen bir, bir çaresine bakacaktık ama şimdi e, orijinal buji de burada şu an bulamadığım için mecbur bunları geri takıp yoluma devam edeceğim arkadaşlar. Yakın bir zamanda inşallah değişimini tamamlayacağım. Ee, Otomobil kırk dört kanalını beğenmeyi, takip etmeyi, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.